Affet beni yüce Rabbim, sundum sana dilekçemi. Affet beni yüce Rabbim, sundum sana dilekçemi. Affet beni yüce Rabbim. Hadi. Affet beni, affet beni, affet beni, affet beni, affet beni yüce Rabbim. Affet beni, affet beni, affet beni, affet beni, affet beni yüce Rabbim.
Bulunduğumuz mahal Mescid-i Cirane. Tarihçesi şudur. Kısaca ve öz olarak hemen bir iki cümleyle özetleyecek olursak, Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam Huneyn Evtas Muharebesi savaşı vardır. O savaş kazanılmış bir savaştır. Savaşta şehitlerimiz vardır. Ganimetler alınmıştır. Huneyn Evtas Savaşı'nı kazandıktan sonra bu mahalde geldiler. Burada konakladılar. Bulunduğumuz mahal harem sınırları dışındadır. Onun için ihram giydik. Burada ganimetleri depo ettiler. Bir yere toparladılar. Ve buradan Taif'e gittiler. Taif'i yirmi gün muhasara altında tuttular. Detayına girmeyeceğim. Uzun süre muhasara altında tutmadı. Sebebi ise nedenleri vardır. Bunları yorumlayarak kendime göre bir açılım yapmak da istemiyorum. Tarihi gerçek, yirmi gün kadar Taif muhasara altında kaldıktan sonra Aleyhisselatü Vesselam, yani anlayacağınız şekliyle kuşatma. yirmi gün sonra geri döndüler. Taif'i bıraktılar, kuşatmayı kaldırdılar. O hiçbir zaman intikam duygusuyla hareket etmedi. Siz beni taşlattırdınız. Siz benim ayağımı, işte bacaklarımı veyahut da vücudumu kan revan içerisinde koydunuz. Taif'ten kovaladınız. Öyleyse bugün intikam günü deyip Taif'e saldırmadı. Geri döndü, buraya geldiler. Buraya geldikten sonra da Ganimeti ordu içerisinde savaşan askerlere pay etti, dağıttı herkese hissesi kadar, şeyi kadar ganimetten hisse ayrıldı. Herkes hissesini aldıktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada elbisesini çıkarıp ihrama girdi. Ve Umre'ye niyet ederek Kabe-i Muazzama'ya gitti. Kabe-i Muazzama'da tavaf ve sayini yapıp geri gelip tıraş olup ihramdan çıktı. Ve bir daha geri Mekke'ye dönmeden buradan doğru Medine'ye geçti. Özelliği bu buranın. Efendimizin burada Umre için ihrama girmesidir. İki, Huneyn Evtas Savaşı'ndaki ganimetleri burada toplayıp burada askerlere dağıtmasıdır. Yine buradan hareketle Taif'i muhasarasıdır. Özellikleri buranın odur.